Merhaba dostlar, ben Arda efendim. Bugün efendim sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Valorant'ta inşallah çok tatlı, çok güzel bir bölüm olur. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip videoyu yorum yaparsanız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz Arda kardeşiniz de aşırı derece mutlu olur efendim. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Karşılaşma bulundu.
Spike Hücum videosu atmıştık. Bir de bir tane de kartopu videosu atalım diyorum ben. Orada kartopu yerine ben kopya bekliyordum. Kopya gitmiş, ne olmuş ben anlamadım. 5 gün oyuna girmeyince oyunda bir şeyler değişiyor anasını satayım. Bu sefer de Icebox'ta kartopu çatışması oynayacağım. Eğleniriz inşallah, çok tatlı, çok güzel bir bölüm olur. Zaten oyuna odaklandığım için bazen konuşamayabiliyorum. Onun için çok özür dilerim, kusuruma bakmayın ama yapacak bir şey yok. Şimdi kartopu çatışması. Bu kartopu çatışması eğlenceli. Çok eğlenceli. Bunun bir videosunu çekelim bugün ya. En son şey zamanında oynamıştım ben bunu. Bu yılbaşı zamanında. Bir de ondan sonra yine bir kez daha oynamıştım. Zıplıyoruz, zıplıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Boş muhabbet ama eğlenceli. Niye rekabete dayalı oynamıyorum derseniz de rekabete dayalıya girdikten sonra ben çok aşırı derece odaklanıyorum abi oyun oynarken. Ve oyunu oynarken odaklandığım için de sizlere odaklanamıyorum. Yani bir tane Spike Hücum videomda görmüşsünüzdür bir önceki videoda. Yani oyunu oynuyorum, sadece oynuyorum yani. O yüzden rekabet dayalı oynarım ben yine, ayrı mesele de.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi. Bu arada yakınlarımda.
İnşallah bakalım. Ne oldu lan? Beni AFK mı saymış oyun? Lan ben AFK değilim lan. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Neredesiniz? Selamünaleyküm. Bunların hepsi şeye mi gitti? Mid'e mi gitti? Ne oluyor lan? Hepsi midde mi bunların? Oğlum bunlar ölmüyor. Ananı avradını oğlum, ölmüyorlar ki. Vuruyorum vuruyorum, ölen yok. Dur bakalım. Benim karşıma da adam çıkmıyor ama. Neredesiniz lan? Oğlum ölmüyor. Allah Allah. Oğlum ölmüyor ha, öldü.
Başka yok mu?
Allah şükür. Lan siktir git. Aa abi niye böyle oluyor? Bir saniye beni bırakın ya, bir siktirin gidin. Ananı avradını, ananı avradını. Gelin. Lan. Verin bunu abi, ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum, billahi gidiyorum. Gelin lan buraya. İyi bunlar. Ananı avradını oğlum, direkt ağzımın ortasına attı lan. Manyak mısınız oğlum? Gel. Bu ne? Büyüyen top. Abi bu şey hızlı koşma şeyinden versenize bana ya. O çok güzel anasını satayım. Verin lan hızlı koşma şeyinden. Şş, hızlı koşma şeyinden ver ney?
Hoppa bir.
Brimstone öldü.
Hop. Lan. Ananı avradınız. Heh. Tamam gel.
Sakın kalk.
Gel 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 gel. Al bunu da hop. Gel, neredesiniz? Ananı avradını abi, adam direkt benim kafama vuruyor ama böyle olmaz ki bu oyun. Kaybediyoruz habire. Ya. Gel. Hediye portalı varmış. Hediye portalının orada bir çatışma döner. Ananı avradını. Oğlum bir kere vurdular beni, öldüm lan sonra. Nasıl bir şey bu ananı satayım. Neyse devam.
Bu da kelek çıktı.
Bu ne? Seken atış ha. Seken atış nasıl oluyor? Oo, buz pateni geldi mi abi? Buz pateni geldiyse hiç sıkıntı yok. Gelin lan. Gelin lan. Anladıklarım lan. Hoppa böyle vururlar hop.
İşin bitti.
Ananı avradını kardeşim, çıkar mısın şuradan? Hoppa. Anneniz nerede? Ya amına koyayım ya, ağlayacağım ya. O nasıl bir vuruş? Şarapsızlar.
Tamam. Başka hayatlara.
Neredesin, çık. Az siktir oğlum, adam ne biçim şey yapıyor lan. Önceden böyle bir vurdu. Gel. Engoç. Ya büyüyen top büyüyen top diyor ya. Çok garip.
Buraya kadar.
Neredesiniz abi? Neredesiniz? Neredesiniz? Hediye portalı, hediye portalı, hediye portalı. Nerede bu hediye portalı? Siktir lan.
Brimstone öldü.
Yavşak. Gel abi gel. Gel abi hediye portalına gelin. Nerede bunlar?
10 öldürme kaldı.
Bu şarapsızlar ama onu öldürme onu öldürme diyor hey. Sokarım ha. Ya bir tane he. Buz pateni geldi mi? Buz pateni verdiniz mi? Tamam gel. Zıpla. Hop. Brimstone hey. Nerede bunlar? Dur ben bunları var ya nasıl öldüreceğim şimdi bak.
5 öldürme kaldı.
Heh böyle. Benim adım Ardaşen. Yusuf X. Hadi oğlum. Lan çık şuradan.
Cezasını kestim.
Birim nerede? Bu bir. Abi ne biçim oynuyorum ya, ben neyim ya ben.
1 öldürme kaldı.
Hadi bir öldürme oğlum hadi. Ve finish'i verdik. Aferin lan Yusuf X bilmem ne bilmem ne. 50'ye 46 kardeşlerim. Mükemmel oynadık bu elde. Aktık yani, akarız bizim adımızda yani. Anlatabiliyor muyum yani? Oynarız kardeş. Oynarız yani.
Neyse arkadaşlar. Kartopu öyle çatışması oynadık garip bir şekilde. 6 dakika sürdü. 6-6,5 dakika. Tatlı bir kapışmaydı. Yani <laughs> boş bir olaydı ama olsun yani. Bir dahaki bölümlerde ben yine rekabete dayalı Spike hücum yine gelir bu arada. Eğleniyorum Spike hücum olurken çünkü rock easy ve rahat. Rekabete dayalı gelir. Ölüm kalım bile gelebilir. Yani her şey gelebilir. Hiç fark etmez. Kanala abone olup videoyu beğenip videoyu sonuna kadar izleyip videoyu beğenirseniz kardeşiniz çok mutlu olur. O zaman efendim sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Haydi görüşürük.